Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız daha fazla arkadaşa ulaşmış oluruz. Bu videoda sizlerle AutoCAD'de Region komutundan bahsedeceğiz. Region komutu nedir? Ne işe yarar? Kapalı alanlarımızı Region komutu ile bunları nasıl bir yüzeye, nasıl bir bölgeye çeviririz? Bunları daha sonra Extrude ile üçüncü boyuta nasıl taşırız? Eğer Region yapamıyorsak nedeni kapalı olmamasından mı? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. İlk önce Region nerede ona bir bakalım. Home başlığı altında Draw var. Buradaki açılır menüye basıyoruz ve bu simgeden üstüne de gelince Region yazmakta, Region komutuna ulaşabiliyoruz. Bir Region yapabilmek için ilk önce kapalı bir alanımız olması lazım. Gelelim hemen klavyeden R E C yazalım ve Rectangle ile bir dikdörtgen ya da kare çizelim. Mouse yardımıyla birinci alanımı seçtim. Daha sonradan ikinci alanımı seçtim. Bir kapalı alan oluşturdum. Objemin üstüne gelince bunun polyline olduğunu görmekteyim. Eğer bunu da seçip sağ klik Properties dersem de onun isminin polyline olduğunu görmekteyim. E S C ile şimdilik komuttan çıkalım. Neredeydi bizim region'ımız? Home'dan Draw'a geliyoruz. Draw'dan da region simgesine tıklayarak region'a ulaşabiliyoruz. Tıklayalım ve bir adet veya da birden fazla obje seçmemi istiyor. Şu an bir adet obje olduğu için bunu seçiyorum. Objemi seçtim. Sağ klik ile objemi onaylıyorum. Bunu bir loop extracted, bir region created diyor. Bir tane region oluşturdu diyor. Biraz önce burada polyline yazıyordu. Gelelim bunun üstüne bir daha tıklayalım. Bunun artık isminin region olduğunu görebilmekteyim ve M Enter ile move taşıma aracına geliyorum. Herhangi bir yerden herhangi bir yere tıklayınca altında obje olmadığını görüyorum ve altındaki objeyi kolaylıkla silebiliyor. Şu an iki D wireframe'deyim. Bunun üstüne bir kere tıklayalım. Buradan Shaded'a gelelim. Shaded'a gelince bunun bir yüzey olduğunu, bir region olduğunu daha net anlayabilmekteyiz. Tıklayınca da zaten burada region olarak yazmakta. E S C ile komuttan çıktım. R E C Enter diyorum. Bir tane daha dikdörtgen çiziyorum. İlk çizdiğim dikdörtgen soldaki gibi bir yüzey değil, kapalı bir alan olduğu için bu haliyle gözükmekte. Gelelim bunda bir daha region yapalım. Region'ın bir de kısa yolu var. R E G yazarsak region'a ulaşabiliriz. Reg Enter diyoruz. Objemi seçiyorum. Benim objem bu. Enter ile de onaylayabiliriz. Enter diyorum. Bunda bir yüzey haline, kapalı bir çizimi yüzey haline getirmiş oldu. Bu ikisini seçiyorum. E Enter ile kolaylıkla silebiliyorum. R E C yapalım. Enter diyelim. Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Enter'a basıyorum. Komut tekrarı yapıyorum. Bir tane daha buraya yapalım. Bir de C Enter ile Circle çizelim. Bu noktadan bu noktaya üç tane objem olmuş oldu. Bu üç objeye de region yapabiliriz. Biraz önce move ile taşımıştık. Bunların hepsini seçelim. Enter ile move ile taşıyalım. Altında obje kalmamıştır region'ımızın. Bunu da gelip buradan klavyeden del obj enter yazarak, şu an bende bu üç gözüküyor. Size farklı bir rakam da gözükebilir. Bunu sıfıra getirirsek, sıfır enter yaparsak region yaptığımızda altındaki objeleri silmeyecektir. Gelelim yukarıdan yine draw'dayız. Eğer istersek buradaki pin'e tıklayarak da bu alanı sabitleyebiliriz. Bu tamamen size kalmış. Buradan geliyorum. Region'a da tıklayabilirim. Region'a tıkladım. üç tane objeyi seçtim. Aşağıda da bakıyoruz. üç obje bulundu diyor. Sağ klik yapıyorum. Onaylıyorum. Bunların hepsini region yaptı. Geliyorum tek tek seçiyorum bunları. üç tanesini de seçtim. M Enter ile Move ile üste taşıyorum. Taşıdığım bunların ilk haliydi. Bunların kapalı eğri alanıydı. Bunlar yukarı taşındı ve de klavyeden de Del O B J'yi sıfır yaptığım için şu anda da sıfır gözüküyor. Bunları silmedi. üç Enter'dı benim ilk baştaki değerim. Ona tekrar getiriyorum. Bundan sonra yaptıklarımda altındaki objeleri silecektir. Eğer silip silmeme konusunda da kararsızsanız bu komutla da işleminizi kolaylaştırabilirsiniz. Gelip bunları da soldan bakabiliriz. Bunun region olduğu yazılmakta. Move ile bunları kolaylıkla taşıyabiliyorum. Region komutu hem kısa yoldan hem de buradan pinlemiştik. Eğer istersek buradaki pini kaldırarak da buradan iptal edebiliriz. Draw'a gelince Region'a tıklayabiliriz. Ya da klavyeden R G yazarak Region ile bu komuta kolaylıkla ulaşabiliriz. Şimdi bunları seçelim. Klavyeden de E Enter ile kolaylıkla silelim. P L diyelim, bu sefer de bir polyline çizelim. P L Enter dedik. Buradan başla. Açılı bir çizgi olsun. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Şimdi polyline olduğu için A Enter ile de bu arka geçebiliyor. Arka geçtik. Burada bir ark yap. Burada bir ark yap. Burada bir ark yap. Hafif bir açı. Burada da ark yap. Tekrardan arktan da L Enter ile line'a geçebiliyoruz ve ilk başladığımız yere gelince bende de F üçler açık. Snap tuşları. Snap ile de buradan gelip kapatabiliriz üstüne. Ya da gelip C Enter dersek de ilk başladığımız noktaya direkt kendi kapatıyor ve bu bir kapalı eğri oluyor. Bu tarz bir objeye de gelip reg enter diyorum. Objemi seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Region uygulabiliyorum. Neden burada görebiliyoruz? Shaded'da olduğumuz için. Bu iki D wireframe'de olsaydı bunun yüzey olduğunu göremezdik. Bu objeyi seçiyorum. Daha sonradan buradan Properties ekranından buna da sağ klik Properties diyerek ulaşabiliyoruz. Buradan region olduğunu görebiliyorum. Şimdilik Shaded'da kalalım. Bu bir kapalı eğri olduğu için bunu direkt region yaptı. Peki şöyle bir durum olsaydı mesela region'ı gelip patlatalım. Region'ımı seçiyorum. Bunun region oldu. Burada explode enter diyorum. Patlattım. Region'ımın tek tek bunları çizgiye çevirmiş oldu ve şu aradaki çizgiyi enter ile siliyorum. Şimdi bu kapalı bir alan olmadığı için bakalım region yapacak mı? Region'ı seçiyorum. Buradaki çizgilerimi seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Bunları region yapmadı. Çünkü kapalı bir alan değil. L enter diyorum. Buradan bunu kapatıyorum. Tekrardan region için reg enter yazıyorum. Buradaki objemi seçtim. Mouse'un sağ kliğiyle onayladım. Bunu region yap. Gelip explode ile tekrardan patlatabiliriz bunu. Patlatınca eski haline döndük. Bunların hepsi tek tek çizgi oldu. Bunları istersek polyline haline padded komutuyla getirebiliyoruz. P E diyoruz. Enter diyoruz. Multiline için M enter diyoruz. Objelerimizi seçiyoruz. Seçim işlemi bitti. Mouse'un sağ ile seçimimizi onaylıyoruz. Buradan Y enter ile yes ile bu işlemleri onaylıyoruz. Join ile bunları birleştirebiliyoruz. J enter diyorum. Join yapıyorum. Enter, enter dedikten sonra bunların hepsi birleşmiş oldu. Eğer istersek bunu da gelip region şu an uygulayabiliriz. Region diyorum. Reg enter dedim.
Bu objemi seçtim. Enter ile onayladım. Bunu bir region'a dönüştürdüm. Bir de gelelim buradan R C ile rectangle çizelim. Enter ile bir tane daha rectangle çizelim ve buradan polygon ile de çokgen çizelim. Poligonumuz sekizgen olsun. sekiz enter dedim. Bu noktadan üsttekini seçelim. Inscribed in circle. Buradan gel şöyle bir açıda çokgenimi de çizmiş olalım. Geliyorum. Bir tane bundan yedek alıyorum. Copy dedim. Bu objelerimi seçtim. Sağ klik yaptım. Bunların ekranda bir yere kopyasını aldım. Reg Enter Region'a ulaştım. Bu üçünü seçiyorum. Üçü de kapalı. O yüzden üç object bulundu diyor. üç found diyor. Enter ile bunları onayladım. Region'a geçirmiş oldum. Gelip buradan klavyeden Shift'e basıp mouse'un da ortasındaki scroll'a basılı tutuyoruz ve hareket ettirerek bunu yandan bir açı haline getiriyoruz ve bıraktığımızda perspektiften görebiliyoruz bunları. Gelip bunlara E X T ile extrude işlemi uygulayabiliriz. Region'ımı seçtim. Enter ile onayladım. Aşağı ya da yukarı doğru bunu üçüncü boyuta taşıyorum. Komut tekrarı için Enter'a bastım. Buradaki dikdörtgeni seçtim. Enter ile onayladım. Bunu aşağı taşıyalım. Enter'a bastım. Buradaki çokgenimi seçtim. Sağ klik yaptım. Enter dedim. Bunu yukarı doğru taşıdım. Komut tekrarı için Enter. Buradaki dikdörtgenimi seçtim. Sağ klik ile onaylamak için Enter diyorum. Bunu da daha ortada bir yere gelince işlemimi tamamlayabiliyorum. Gelip buradan plan Enter Enter dersem plan görünüşe geçeceğim. Eğer siz de Shift ve mouse'un ortasındaki scroll'a basıp hareket ettirince olmadıysa üç D O Enter diyerek de bu işlemi yapabilirsiniz. üç D O Enter dedikten sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutuyoruz ve mouse'umuzu hareket ettiriyoruz. Tekrardan bunu yandan perspektiften kolaylıkla görebiliyorum. Region yapıp extrude yaptığımız objeler ve bunlar da exit diyelim. Region yapmadan sadece ilk baştaki polyline'ı, bu da polyline ve bu polyline, bu da yine polyline objelerimizi tekrardan görebiliyoruz. Plan Enter Enter dedim. Plan görünüşe geçtim. İlk baştaki hale dönmek istersek de Shaded'dan iki D Wireframe'e geçiyoruz. Bunlar şimdilik böyle gözükse de farklı görünümlerle nasıl bunların üç D solid mi region mı olduğunu görebiliyoruz. Buradan gelip de bunun polyline olduğunu görebilmekteyim. Bu videoda sizlerle region, yüzey, bölge nasıl yapılır, region bölge ne için kullanılır, kısa yolları nelerdir, bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan hemen haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum. Katıl butonumuz da aktif. Katıl butonundan da kanalımızı destekleyebilirsiniz.